Günaydın. Bugün kermes için tartolet yapıyorum. 250 gram tereyağını çırpıyorum. Üzerine de 2 tane yumurta kıracağım. 2 çay bardağı pudra şekeri koyacağım. 4 su bardağı da un koyup hamur kıvamına getireceğim. Normalde bu tarifin hep yarısını yapıyorum. 125 gram tereyağı, 1 yumurta, 1 çay bardağı pudra şekeri, 2 su bardağı un. Ama bugün fazla olduğu için 2 katı yaptım ve şimdi çırpmaya devam edeceğiz. Güzel bir kıvam olan hamur elde ettik. Şimdi bunları tart kalıplarına yerleştireceğiz. Benim böyle silikon tart kalıplarım var. İçerisine böyle fırın ceviz büyüklüğünde koyuyorum. Bu şekilde hızlı hızlı her tarafına yayıyorum. Bu şekilde tartlarımızı pişireceğiz.
2023 yaz sezonu biletlerin Pegasus bol bonlulara özel flypegs.com ve Pegasus mobil uygulamasında satışta. 24 Ekim'e kadar yurt dışı biletlerini 14 euro artı vergilerle al. 26 Mart 28 Ekim 2023 tarihleri arasında iyi ki almışım diyerek uç. Unutma, bu fırsat sadece 131 koltukta geçerli. Detaylar flypegs.com ve Pegasus mobil uygulamasında. Pegasus, Türkiye'nin dijital havayolu. Aldıktan sonra da rahat rahat dene diye Lova yataklar 120 gün değişim garantisiyle.
Tartoletlerimizi yaptık. 30'dan fazla çıktı ama tart kalıplarım bittiği için piştikçe devam edeceğim. Hamurum şu kadarcık bir hamur kaldı, görebiliyorsanız. Tart kalıplı hamurlarımızın hiç kabarmaması lazım. Çünkü bu boşlukların bizim ihtiyacımız var bu boşluklara. Bu şekilde hepsini deliyoruz.
Uygulamasını hemen indir, ayrıcalıkları yaşamaya başla. En iyisi kirala.
Kabartma tozu falan hiçbir şey koymadık ki kabarmasın. İçerisine sıcak hava fritözümüzün bakalım kaç tane sığacak. Yan yana.
Para biriktirmek isteyenler için çift sarılı hesap.
Ay şöyle güzel bir çalışma faizi olsa diyenler için de
Sarılı hesap. Vadeli hesapların avantajlı faizini isteyip
İstediği zaman parasını çekmek isteyenler için de çift sarılı hesap.
Yani herkes için QNB Finans Bank çift sarılı hesap.
3, 6, 8 tane sığdı. Bakalım nasıl pişecek. Fırınımıza, airfryer'imize yerleştiriyoruz. Çalıştırıyoruz. Manuel. Bu şekilde kek ayarına getirdik. Ayarını ayarlayalım. Ben 7-8 dakika olacağını 150 derece 165 derecede başlayalım pişirmeye, bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Bir taraftan bir paket kremayı böyle bir cezvenin içerisine, tencerenin içerisine alıyorum. Kaynama noktasına gelince kapatacağım. İçine çikolatamı koyup tartlarımın kremasını elde etmiş olacağım. Bir de açtığımız zaman kendisi duruyor. Evet, biraz biraz başlamış. Şimdi devam edecek. Kaynama noktasına geldi kremamız. İçerisine çikolatalarımızı ekleyip bir süre bekleyeceğim erimelerini. Ayarladığımız süre bitti. Bakalım yeterli oldu mu, olmadı mı? Yoksa devam mı edeceğiz pişirmeye? Bu şekilde aslında pişmişler. Ama 1-2 dakika daha çalıştırabiliriz. 5 dakikaya 4 dakika kek ayarına 160 derece 5 dakika daha. Bu şekilde karıştırıyoruz kremamızı. Çikolatalarımız eridi. Bunları tartlarımızın içine dolduracağız. Çok lezzetli bir tartolet olacak. Bir bakalım, 3 dakikası var ama evet, aslında bence biraz daha olsun, devam etsin o zaman. Ama derecemizi yükseltelim. 180 olsun. Hafif biraz yumuşak geldi çünkü. Artık son 1 dakikası. Tartlarımızı alalım. Yenilerini koyalım. Pişirmeye devam etsin. 180 derecede 10 dakika ayarlayacağım şu programda.
Bu şekilde zaten tartoletler bu kalıplardan çok kolay bir şekilde çıkıyor. Şimdi diğer kalan hamurlarımı yapacağım, devam edeceğim. 10 dakikanın sonuna geldik. Çok da güzel pişmişler. Alalım diğerlerini. Hamura başlamadan önce krema yaptım. Kremamı sıkma torbasına koydum ve süslemeye başladım. Krema yarım litre süte bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı un, bir yumurta, kaynadıktan sonra vanilya ve tereyağı ekledim. Soğuduktan sonra da krem şantiyle çırptım. Böyle güzel bir krema elde ettim. Biraz da pürmüzle şöyle hoş bir görünüm verelim. Tartoletlerimiz gitmeye hazır. Atatürk Parkı'ndaki hayra davetlisiniz.